As Tv ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bu hafta yine sizlerle birlikteyiz efendim. Bildiğiniz üzere 18 Mayıs, yarın 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayacağız. Her ne kadar mevcut hükümetin almış olduğu bir takım kararlar dolayısıyla kutlamalar sahalarda değil sadece meydanlarda gerçekleşse de biz bugün pırıl pırıl gençleri buraya konuk ettik ve Macit abi ayrı tutuyorum. Kütahya'dan dostlarımız var. Kütahya'dan genç arkadaşlar var. Kütahya Tavşanlı Belediyesi Tiyatro Topluluğu bizlerle birlikteler bu hafta efendim. Sözü çok uzatmadan ben hemen onlara bir hoş geldin, bir merhaba demek istiyorum. Hoş geldiniz. Sevgili Ergün Akar, Macit Çevikalp ve Recep Sav bizlerle birlikteler. 19 Mayıs Recep'e neler anlatıyor? İçimizdeki şu anda en genç arkadaş o. İkinci bölümde yine iki ayrı genç arkadaşla programımızı sürdüreceğiz. 19 Mayıs ve gençlik. Konu başlığımız yine birbirinden güzel şiirleri ve bu hafta diğer haftalara göre bir değişiklik yaparak bir iki tane de tirat seslendirmeye çalışacağız. Yani tiyatro oyununda monolog tarzındaki metinlerin seslendirilmesi olacak bu da. Onun örneklerini de programın ilerleyen dakikalarında sunacağız. Recep'le başlayalım sohbetimize. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Senin için ne ifade ediyor sevgili Recep?
19
Gençlik ne? Bu bayramın kutlanması, sahalardan uzaklaşması, meydanlarda kutlanması senin için iyi bir gelişme mi? Gerçekten 15-20 günlük bir çalışma, bu bayramı kutlamak için devam eden bir çalışma senin derslerini olumsuz yönde etkiliyor muydu? Biraz bize gençliği, bu bayramı, senin gelecekten beklentilerini anlat bakalım, neler söylersin bize.
Açıkçası benim derslerimi olumsuz yönde pek etkilemiyordu.
Evet.
Sahalardan uzaklaşması tabii ki çalışmalar yapıldı sonuçta, yani yapılıyordu. Meydanlarda bunları gerçekleştirmemiz tabii pek olmayacak benim görüşüm.
Evet.
Yani sahalarda kutlanmış olsaydı daha iyi olacaktı diye düşünüyorum.
Gençlik nedir sence Recep? Biraz bunu anlat bize.
Gençlik Anlatılmaz yaşanır <laughs> desem.
<laughs> Klasik bir cevap verdin bizlere.
Klasik bir cevap verdim aynen. Yani.
Peki Tavşanlı olarak, Tavşanlı gençliği olarak siz neler yapıyorsunuz? Biliyorum çeşitli sosyal alanlarda sosyal etkinlikleriniz yoğun. Çeşitli dallarda, çeşitli branşlarda. Sen hem gitarla bugün bizlere eşlik edeceksin, hem de zannedersem Tavşanlı Belediyesi Tiyatro Topluluğu'nun da bir üyesisin.
Evet, topluluğun aynı zamanda bir üyesiyim. Tavşan'da gerek hocamız, hocalarımız olsun.
Evet.
Sosyal faaliyetler, halk oyunları, tiyatro, <clears throat> sanat gayet güzel çalışmalarımız var. Güzel gidiyor.
Tavşanlı kültürü nasıl? Macit abi onu daha iyi anlatır da sen de kısmen bir şeyler söyle bakalım.
Yani
Tavşanlı gençliği nasıl yani, onu anlat bize.
Tavşanlı genç, Tavşan kültüründen çok Osmanlı sonuçta Osmanlı toprakları bayağı geçmiş eski bir kültür.
Elbette.
Oraya atmosferi bambaşka ya. Yani yaşamak lazım. Kültürü öğrenmek.
Memnun musun peki Tavşanlı'da yaşamaktan, orada hayatını sürdürmekten?
Tabii. Tabii memnunum. Tabii memnunum. Fazla gerçi Kütahya'nın en büyük ilçesidir Tavşanlı.
Evet.
Bayağı belediye başkanımız sağ olsun çok güzel çalışmalar yapıyor.
Evet.
Onun sayesinde bayağı da bir ilerledi. Kültürümüz çoğu illerde duyuluyor.
Hı hı.
Gayet güzel çalışmalar var yani.
Tiyatro topluluğu sana ne kattı Recep?
Topluluk bambaşka.
Ne zaman girdin sen bu topluluğun içine? Önce onu söyle. Hangi oyunlarda yer aldın? Görevin ne?
Yaklaşık 1,5 sene önce falan girdim topluluğa.
Evet.
Keşanlı Ali Destan dünyaca ünlü bir destanımız.
Evet.
O oyunda görev aldım. Tiyatronun müziklerini Ergün'le beraber yaptık, ortak seslendirdik. Kendisi oyunda olduğu için her ne kadar bana eşlik edememiş olsa da ben sahne arkasından ilgilendim müzikleriyle falan.
<laughs> Evet. Canlı müzikler mi yapıyorsunuz tiyatro oyununda?
Evet, canlı müzikler yaptık oyunda.
Evet. Kültür Bakanlığı'ndan almış olduğunuz bir teşvik de vardı zannedersem bir tiyatro eserinde.
Evet.
Macit abiye verelim mikrofonu, biraz daha aydınlatsın bizi.
Tabii hocam.
Macit abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikle bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ben gençlikle ilgili birkaç söz söyleyeyim, ondan sonra tiyatroya dönelim.
Elbette, elbette. Oradan başlayalım.
Benim gözümde gençlik, bu dönemin gençliği artık kültürle çok fazla ilgilenmeyen, yozlaşmaya doğru giden, yani açıkçası dışarımızdaki kültürlere odaklanmış bir gençlik. Yani sosyal medyayı paylaşan, işte dertlerini birbirleriyle paylaşmadan, işte telefonlarla, şunlarla, bunlarla, mesajlarla paylaşan insanlar haline geldi.
Biraz daha sanal bir gençlik mi?
Çok sanal, biraz değil, çok sanal gençlik.
Evet. Evet.
Benim kendi gençliğimde biz 18-19 yaşındayken, 16 yaşındayken yani memleketin ekonomisiyle ilgili, siyasetiyle ilgili oturup tartışmalar yapardık, kafa yorardık.
Evet.
Ama şimdiki gençliğe bakıyorum, Çok farklı.
Ama sizlerin çalışmalarıyla, sizlerin özverileriyle şu andaki gençlik de yavaş yavaş artık kültüre, sanata duyarlı hale gelecektir diye düşünüyorum ben.
Elbette, elbette.
Biraz daha okumayı sevecektir. Bu işte tiyatro olsun, şiir olsun, sinema olsun. Bu tip kültürel faaliyetlerin içerisinde de kurulan tiyatro topluluklarıyla, folklor ekipleriyle, Türk halk müziği, Türk sanat müziği korolarıyla birlikte bu gençler insanlarla iç içe olmayı öğrenirlerse, birlikte bir şeyler yapmayı öğrenirlerse ve bunun tadını alırlarsa emin ol ki az önce söylediğimiz ve şikayet ettiğimiz o sanallıktan uzaklaşmaya başlayacaklardır diye düşünüyorum.
İnşallah bizim derdimiz o. Sadece bu sene Ergün Bey'le beraber elimizden geçen genç sayısı 150.
Evet, ne güzel, ne güzel.
6 tane lise çalıştırdık. Geçen sene ve ondan önceki senelere sayarsanız yaklaşık 600 civarında gençle haşır neşir olduk. Ve işin ilginci ikinci bölümde göreceğimiz kızımızla birlikte anneleri babaları bizlere artık emanet etmeye başladılar.
Evet. Evet.
Biz onlara kendi kültürümüzü anlatma derdindeyiz. Yani bize soranlar var. Diyorlar ki ya işte Shakespeare'den, Molière'den niye oynamıyorsunuz? İşin açığı bugün Haldun Taner varken, ne bileyim farklı yazarlarımız varken, bizim kendimizden olan, bizi bize anlatan yazarlar varken ben yabancı yazarların oyunlarını sahneye koymaktan kesinlikle imtina ediyorum.
Tabii bu da bir tiyatrocu bakış açısıdır. Senin fikrindir Macit abi. Kütahya Belediyesi, Kütahya Tavşanlı Belediyesi olarak neler yapıyorsunuz? Az evvel tiyatro topluluğunu anlattık.
Şimdi evet
Biliyorum ki bir kültür merkeziniz var ve içerisinde farklı sanatın farklı dallarıyla ilgili de çalışmalar, topluluklar var.
var. Şimdi
Bunlardan kısaca bahsedelim. Bir soruyu daha hemen sorayım. İkisine beraber cevap ver. Tavşanlı Belediyesi Tiyatro Topluluğu'nun şimdiye kadar sahnelediği oyunlar ve bundan sonra önümüzdeki bir sene içerisinde sahneleyeceği oyunlar neler? Ve bu Kültür Bakanlığı'ndan bir teşvik aldınız son dönemde.
onu baştan söyleyeyim.
Onu da bir kısaca izah edersen.
Şurada Tavşan'da Zaman isimli bir şey, evet, Fevzi Bey'in, Fevzi Coşkun Bey'indir.
Evet, bir yakın plan alabilirsek bir daha gösterelim mi onu?
Kendisi eski belediye başkanıdır, emekli öğretmendir.
Evet, evet,
Onun yazmış olduğu Sularda Susamak ve ilginç olan türkü hikayesidir. TRT literatürüne girmiş olan Çatalçamlar Türküsü'nün hikayesidir. Onu 25 sefer oynadık.
evet.
Geçen sene de bir 6 sefer oynadık. 30'a tamamladık.
Bu tiyatro topluluğunun içinde genelde hep gençler var. Doğru mu?
Evet. İhtiyar olarak zaten bir ben varım. <laughs> Biraz bana yakın Ergün var. Recep falan hep genç zaten.
Her gün bayağı yaklaşmış artık sana Macit abi.
Yaklaştı, doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Geçen sene Keşanlı'yı oynadık. Keşanlı Ali Destanı'nı oynadık.
Evet.
Ve açıkçası çok severek oynadım.
Gerçekten mükemmel bir oyun ki bizden sonra meşhur oldu, dizisi yapıldı.
Evet.
Onu 60 bin nüfuslu bir yerde 3 sefer oynadık ve şu anda çıkarsak gene seyredeceğine inanıyorum. Full çekti. Ondan önce Türkmen Düğünü var.
Evet.
Bu devlet tiyatrolarının oynadığı bir oyun. Töre var. Gene Titanic Tunçbek diye bir oyunumuz vardı. Ergün Bey'in yazdığı Daha Ne Söyleyelim var.
Evet.
Ah Şu Gençler var. Önümüz dönem için
Sularda Susamak aynı zamanda Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan destek alan bir oyun.
evet destek almış olan ve bizim tescillendiğimiz bir oyun.
Evet.
Tiyatronun dışında da biz Kültür Sarayı'nı bize ayrılmış olan bölümünü sadece tiyatroya kullanma derdinde değiliz.
Evet.
Orada şu anda kendi gençlerimizle birlikte İngilizce eğitim verme derdindeyiz.
Evet.
Ama bunun gramer olarak değil de direkt pratik olarak verme derdindeyiz. Yetenekli çocuklarımız var. Belediyemiz destek verdi. Yaklaşık 1,5 milyarlık malzeme getirdik. Takı tasarım üzerine. Yani yüzüktür, kolyedir, küpedir.
Ne güzel.
Çocuklarımız bununla uğraşıyorlar. Şu anda takı tasarım işleri yapıyoruz. Biz oyun yazdırmaya sevk ediyoruz. Yani bir şeyler yazsınlar, şiir yazsınlar, kısa skeçler yazsınlar.
Evet. Evet.
Bunların çalışmaları yapılıyor. Gene Recep kardeşimle beraber Ergün kardeşim ve daha arkada gözükmeyen 6-7 tane daha saz çalan, gitar çalan, keman çalan kardeşlerimiz var. Onlarla beraber bir topluluk oluşturma derdindeyiz.
Ne güzel.
Aslında bizim derdimiz şu anda bir halk müziği korosu, halk müziği ekibi kurmak.
O da inşallah ilerleyen süreçte, ilerleyen zamanlarda olur.
İnşallah. Ve ilginç bir şey daha söyleyeceğim ben size. Bundan 5 yıl önce Kütahya Belediyesi'nin sadece tiyatro için ayırdığı para 100 milyardı. Şu anda Kütahya'da belediyede de dahil tiyatro yok.
Evet.
Tavşanlı'da tam yani Kütahya ve ilçelerinde tam manasıyla tiyatroyu devam ettiren tek ekip biziz.
Tavşanlı Belediyesi'nin tiyatro ekibi.
Ama ben burada öncelikle Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Güler Bey'e, Belediye Başkanımız Mustafa Ekiz Bey'e, Mehmet Atabay Bey'e ve Mehmet Akif Aslan Bey'e teşekkür ederken inanın Ergün eğer 2008'in sonunda benim karşıma çıkmasaydı ben de bugün burada olmazdım ve ben de bu tiyatroyu bitirmiştim.
Evet. Ne güzel. Daha emekliliğe çok var Macit abi.
Işık verdi.
Bu gençlerin gözlerindeki ışık sürdüğü sürece sana da öyle dinlenmek falan yok yani. Ben şimdiden söyleyeyim.
Ben hayattan emekli olasıya kadar bu işe devam edeceğim.
Evet, evet bence de.
O noktada bir sıkıntı yok.
Peki Ergün neler söyler bizlere?
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum ben As Tv izleyenlerine, sevgili hemşerilerime. Bu akşam evet konuk Tavşanlı Belediyesi Tiyatro Topluluğu. Ancak ben aslında Orhan Gaziliyim, Bursalıyım. Yani bunu da belirtmek istiyorum.
Evet.
Tiyatro ile ilgili Ergün neler söylemek ister? Tiyatro
Tiyatro ve gençlikle ilgili söyle Ergün. Yaşın biraz Macit abiye yaklaştı ama olsun, yine genç genç görünüyorsun sen.
şöyle, evet biz biraz gencin üstünde sayılmaya başladık artık.
Senin de çok iyi bildiğin gibi, çünkü Temirağa'nın da ciddi projeleri, ciddi çalışmalar oldu gençlikle ilgili. Özellikle müzik alanında, edebiyat alanında.
Eyvallah.
Bizim derdimiz şuydu. 1995 yılında Orhangazi Belediyesi tiyatro topluluğunu kurduğunda ben henüz 10 yaşındaydım.
Evet.
10 yaşında çocuk oyunlarıyla başladım. Ve genç arkadaşlara orada öğrendiklerimi, Bursa Devlet Tiyatrosu oyuncularına Sayın Ertuğrul Cihan Büyükışık hocamızın bize öğrettiklerini, Bursa Devlet Tiyatrosu'nun yaz atölyelerinde yaptıklarımızı ben arkadaşlarıma sadece paylaşıyorum. Neden bunu yapıyorum? Şundan dolayı yapıyorum. Ben hep söylüyorum arkadaşlar, ara sıra gülüyoruz buna. Ben çatal bıçak tutmayı tiyatro sayesinde öğrendim.
Değil mi?
Daha sonraları şöyle bir hal almaya başladı. Hiçbir şey yapmasanız edebi bir eser okuyorsunuz tiyatro oynayabilmek için. Demek ki okumak da gerekiyor. Demek ki araştırmak da gerekiyor. Benim hiçbir zaman işte kafeydi, kahvehaneydi, internet kafeydi gibi böyle büyük alışkanlıklarım olamadı maalesef. Zaman yokluğundan olamadı.
Çünkü zaman bulamadın.
Aynen öyle. Daha sonra işte sizlerle birlikte giriştiğimiz bir müzik yolculuğu başladı lise yıllarında.
Evet.
Bu sefer müzikle tiyatro birleşmeye başladı. Bağlama hayatımıza girdi. İster istemez bir öze dönüş, o yozlaşmadan, uzaklaşmadan bir cayma başladı. Bu öze dönüş sayesinde de Macit Bey'in dediği gibi biz özellikle yerli yazarlarımızın, çünkü ahvalimizi en iyi anlatanların onlar olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki Molière'i, Cimrisi, Molière'i, Shakespeare'i, Çehov'u çok büyük yazarlar, çok büyük tiyatrocular. Ancak öncelikle tiyatronun ne olduğunu anlayabilmemiz için, gençlere bunu anlatabilmemiz için kendilerini aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Kendi kültürümüzden örnekler vermemiz lazım ki kendilerini içerisinde bulsunlar, soğumasınlar. Yani elbette ki Romeo ve Juliet de dünyada kabul görmüş bir tiyatrodur.
Tabii. Tabii. Tabii.
Hamlet de ona keza.
Aynen öyle.
Fakat işte Keşanlı Ali Destanı biraz daha bizim içimizden, biraz daha babalarımızı, dedelerimizi görüyoruz orada.
Aynen öyle.
O nedenle de gençlerin tiyatroya ilk ısınmasında ben edebiyat için de aynı şeyi söyleyebilirim.
Evet.
Ben okumaya Türk yazarlarla başladım.
Evet. Evet.
Çünkü orada biraz daha kendi duygularımı buldum. Biraz daha kendi hislerime, kendi yaşadıklarıma tercüman olan cümleler, kelimeler buldum. Bu sebeple de genç okuyuculara da, genç oyunculara da bunları tavsiye etmek doğru olur diye düşünüyorum.
Evet. Ya aynen öyle. Biz tabii ki
Evet, bizden oldukları, bize anlattıkları için, yani önce bize anlattıkları için.
aynen öyle.
Kendimizi keşfedemezsek dış dünyada neler oluyor onu anlamamız çok olağan bir şey değil. Önce kendimizi tam anlamıyla keşfedip özümsememiz lazım ki dışarıda da neler oluyor, oradaki kültürlerde neler yaşanıyor, oradaki aşklar, oradaki hasretler, oradaki özlemler nasıl, onlara Kendi coğrafyamızı, kendi kişiliğimizi, kendi hasretlerimizi tam olarak anlayıp özümsedikten sonra bakmamız daha doğru olur.
Aynen öyle. Yani biz bu bağlamda genç arkadaşlarımızla birlikte biz sadece Kültür Sanat Merkezi'nde tiyatroyla da değil. Neyle? İşte keman kurslarıyla, gitar kurslarıyla, resim kurslarıyla, jimnastik kurslarıyla genç arkadaşlarımızla bir şekilde belediyemizin vasıtasıyla yardımcı olmaya, bir arada tutmaya, Anadolu'nun öz kültürüne yakışan bir şekilde birlikte olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü bahsettiğiniz gibi evet Shakespeare demiş olabilir, aşkları en güzel anlatmış olabilir ama bugünün gençleri maalesef en iyi kendi dillerinde anlıyorlar.
Evet.
Biz de Tavşanlı Belediyesi olarak, Tavşanlı Belediyesi Kültür Sanat Merkezi olarak gençleri bir arada toplayıp kendi öz kültürlerini yaşamalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. İnşallah devam eder uzun süre.
Ben burada bir şey ilave edeceğim.
Buyur.
Shakespeare aşkı çok iyi anlatmıştır eyvallah ama kimse kusura bakmasın, bir Aşık Veysel kadar anlatamaz.
Anlatamamıştır değil mi?
Veya bir Karacaoğlan kadar anlatamaz.
<laughs> Doğru.
Yani önce dediğiniz gibi bizden.
Doğru. Evet. Efendim canlı telefonla yayınımıza bağlanabilirsiniz. Sohbetimiz biraz uzadı. Geç kaldık bunu söylemekte. 261 11 88 261 11 99 canlı telefon bağlantısı için numaralarımızdır. Twitter ve Facebook'ta varız. Her hafta belirtiyorum bunu. Oradan da fikir ve görüşlerinizi bizlere aktarabilirsiniz. Bizlerle paylaşabilirsiniz. Tavşanlı Belediyesi Tiyatro Topluluğu bizlerle birlikteler. Sevgili Ergün bize bir eser seslendirsin. Genç kardeşimiz Recep'le birlikte. Olur mu? Sonrasında da ben bir tirat okuyayım Altan Erkekli'den.
Kaybolan şu benliğimi alıp giden değil misin? Kaybolan şu benliğimi alıp giden değil misin? Şu sızlayan yüreğimi yaralayan değil misin? Şu sızlayan yüreğimi yaralayan değil misin? Değil misin, değil misin? Yaralayan değil misin? Alıp beni Ötelere götüren sen değil misin? Değil misin, değil misin? Yaralayan değil misin? Alıp beni ötelere götüren sen değil misin?
Dağılan taylar gibi ve yangın, gençliğinin alazında ışıltılı bıçaklar gibi. Adana'da yollara dizilmiş garlarda, çığlık çığlığa peronlarda çocuklar gibiydi gözleri. Adı Nevin, şarap içer, rüzgar giyerdi geceleyin. O kanadı kırık bir kuştu, beyaza vurulmuştu. Kimseler görmedi bir başka renk sevdiğini, kimseler, kimseler görmedi kirlendiğini. Adı Nevin, hüzün kokar ve korkardı geceleyin. Kendini martılarla bir tutma derdim. Senin kanatların yok, düşersin, yorulursun, beni koyup koyup gitme, gitme ne olursun. O kanadı kırık bir kuştu, gülümserken vurulmuştu. Kimseler görmedi uçtuğunu, kimseler, kimseler görmedi öpüştüğünü. Adı Nevin, özlem tüter ve ağlardı geceleyin. Işığım diyordu, kırılıp düştüğü yerlerden geliyorum. Karanlık kördü ve acımasız. Ellerimle kırdım ben de kalan kanatlarımı, kanatlarımı kanatmaktan geliyorum. O yenik bir serçeydi. Sıkılınca ağlamaya çıkardı. Sonra da çift çıkardık. Kar yağardı, biz dinlemez çıkardık. O kentte bütün sokaklar biz yan yana yürümeyelim diye dar yapılmıştı. İnsanlar dar yapılmıştı. Çıkardık. Kar durmazdı, üşüşürdü saçlarına ve hep bir şeylere ağlardı o karlı havalarda. Avuçlarına çarpan kar taneleri gözyaşlarının sıcaklığına çarpıp erirdi. Biz, biz yan yana, yana yana. O yenik bir serçeydi, sıkılınca ağlamaya çıkardı. Ben ne zaman yürüsem bütün yollar ona çıkardı. Adı Nevin. Şarap içer, rüzgar giyerdi geceleyin. Biz ihaneti tutuşturduk bir sabahleyin, bir sabahleyin, bir sabahleyin.
Elimde elin görmeden, eteğinden el öpmeden, Elinde elin görmeden, eteğinden el öpmeden, daha enel hak demeden, yüzdüren sen değil misin? Daha enel hak demeden, yüzdüren sen değil misin? Değil misin, değil misin? Yüzdüren sen değil misin? Daha enel hak demeden, yüzdüren sen değil misin? Değil misin, değil misin? Yağdıran sen değil misin? Ağustos'ta başıma kar yağdıran sen değil misin? Değil misin, değil misin? Yaralayan değil misin? Alıp beni ötelere götüren sen değil misin?
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Tavşanlı Belediye Başkanı Mustafa Güler hattaymış. Sayın Başkan, iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Tavşanlı Belediyesi Tiyatro Topluluğu, sizlerin de yadsınamaz emekleriyle, sizlerin de yadsınamaz çabasıyla kurulan tiyatro topluluğunun hocaları ve öğrencileri bizlerle birlikte diyelim.
Evet, evet.
Sizler neler söylersiniz Kütahya kültürüyle alakalı, Tavşanlı kültürüyle ilgili ve bu tiyatro topluluğuyla, gençlerle alakalı olarak?
Ben yaklaşık bir 20 dakikadır programınızı seyrediyorum. Her şeyden önce yörelerin tanıtılmasında ve yörenin zenginliklerinin tanıtılmasında sağladığınız katkıdan dolayı kanalınıza da şahsınıza da aynı zamanda teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi 2009 seçimlerinden sonraki dönem içerisinde Tavşanlı'da özellikle sosyal hayatın zenginliğine biraz daha farklı renkleri katabilmek amacıyla biz belediye bünyesinde tiyatroyu tekrar hayata geçirme, bununla beraber bizim ressamlarımızdan oluşan bir grup var, topluluk var.
Evet.
Kültür ve Sanat Merkezi altında onları toplama, tasavvuf musikisi, sanat müzikisi, aynı zamanda halk müziği konularında da Tavşanlı'da bir değer olarak addettiğimiz büyüklerimizi belediyenin çatısı altında toplama imkanına sahip olduk. Sağ olsun arkadaşlar da bu konuda bizim ricalarımızı kırmadılar ve 2009'dan bu tarafa Tavşanlı hakikaten hem ressamlarımızla hem de diğer sanatçılarımızla, kendi sahasında uzman sanatçılarımızla birlikte verdikleri programlarla hem halkımıza hem de yakın bölgedeki diğer halklara şu ana kadar büyük hizmet ettiler.
Evet.
Belediyenin tiyatro ekibi de orada bulunan Macit kardeşimizle birlikte Ergün kardeşimiz bu işe gönül veren arkadaşlarımızdan. Macit Bey az önce kendisi de ifade etti. Tam tiyatrodan kopma noktasında bulunduğu bir dönemde bizim karşımıza çıktı. Gerçi kendisiyle dostluğumuz daha önceki dönemlere rastlıyor ama talepte bulundu bize.
Evet.
Dedi ki biz bu Tavşanlı Belediyesi'ni tiyatro olarak zenginleştirebilir miyiz diye. O dönemde üniversiteden daha yenice mezun, Orhan Gazi'li olan ama Tavşanlı'yı seven ve Tavşanlı'da kalma konusunda gayreti olan, kararlı olan Ergün kardeşimizle de karşılaştık.
Evet. Size emanet Sayın Başkan.
Biz bu arkadaşa... Efendim?
Size emanet diyorum sevgili Ergün.
Yok, o konuda emin olabilirsiniz.
Gerçekten gençlere çok değer veren bir isim, bir arkadaşım.
Tabii tabii.
Sağ olsun büyük bir özveriyle de çalışıyor.
Ben evet. Ben o konuda şimdi sizin programınıza katılacağını söyleyince aynı zamanda kendi memleketiyle de hasret gidersin noktasında izin verdik.
Çok sağ olun, eksik olmayın.
Gidin hem Tavşanlı'yı tanıtın hem ailelerinizi görün. Bursa ile olan hasretinizi gideriniz diye. Şimdi 2009'dan bu tarafa iki arkadaşımız ve onlara güvenen ailelerle birlikte çocukları Tavşanlı'ya hakikaten hem orada bulunan İsmail kardeşimiz de gitar sahasında, diğer saz konusunda olsun, keman konusunda olsun, flüt konusunda olsun çok yetenekli arkadaşlarımız var.
Evet.
Son zamanlarda dil konusunda kendisini geliştirmeye çalışan arkadaşlarımıza vermiş olduğumuz imkanlar var. Tavşanlı'ya bir zenginlik kattılar. Oynadıkları oyunları az önce ifade etti arkadaşlarımız. Bizden olan ama işte eskilerdeki belediye başkanlarımızın yapmış olduğu eserlerde gerekse Türkiye'de isim yapmış olan tiyatro sahasındaki isimlerin eserlerini Tavşanlı halkına sergileme konusunda bizim arkadaşlarımızın çok büyük gayreti oldu. Ben onlara her şeyden önce kanalınız vasıtasıyla tekrar teşekkür ediyorum. Ve şu anda sizin kanalınızda bulunmaları bile Tavşanlı'ya yapmış oldukları bir hizmettir. Çünkü akşamın bu vaktinde kendi imkanlarıyla bizim sağlamış olduğumuz az bir katkı vardır. Bursa'ya kadar gelip sizin kanalınızda bulunmaları da ayrı bir değerdir. Yani ben o açıdan o kardeşlerimizi çok seviyorum. İnşallah bundan sonraki dönem içerisinde de bu birlikteliği, beraberliği Kütahya bölgesindeki sanat zenginliği olarak devam ettirebilirsek ben inanıyorum ki Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin kendi içerisinde kurmuş olduğu o sanat merkezinin minyatürünü, küçüğünü 60 bin nüfuslu, 65 bin nüfuslu Tavşanlı'da hayata geçirme imkanına sahip olacağız.
İnşallah.
Biz ilkokullarımızda, liselerimizde, Kütahya'daki huzur evlerinde ve diğer okullarda nasip olsa inşallah birkaç tane oyunumuz var. Çok değerli oyunlarımız, beğeni kazanan oyunlarımız.
Evet.
Bunlarla ilgili Bursa bölgesinde, Bilecik'te Ondan sonra Balıkesir bölgesindeki yazışmalarımız ve şu anda devam ediyor. Turizm Bakanlığı tarafından da tescili yapılan birkaç tane eserimiz var. Bunları Türkiye genelinde yaygınlaştırma konusunda da gayretlerimiz var. Ben uzatmayayım fazla lafı.
İnşallah.
Her şeyden önce programınızdan bundan sonraki yayın hayatında başarılar diliyorum sizlere de.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayınız.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Adı üstünde Buğu çok derin manalar ifade ediyor.
Eyvallah.
Programın adı da benim çok hoşuma gitti. O konuda sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Bu tür belediyeleri ve yöreleri tanıtma konusunda hassasiyetinizin bundan sonraki dönem içerisinde de devam edeceği beklentisi içerisindeyiz. Bursa bize toplamda 120 kilometre mesafede çok yakınımızda olan bir ilimiz, büyük şehrimiz her şeyden önce.
Evet. Evet.
Biz Bursa'yı seviyoruz. Bu tür programlarla daha fazla seveceğimizi de beyan ediyoruz yani.
Tavşanlı'ya da selam olsun. Gençliğe verdiğiniz önem ve desteklerden dolayı ben de hem şahsım adına hem buradaki arkadaşlar adına hem de tüm gençlik adına sizlere teşekkür etmek istiyorum.
Evet, şimdi
Süremiz biraz azaldı. Son cümlelerinizle toparlarsak sevinirim.
ben son cümle şunu ifade edeyim. Bizim Tavşanlı'da sosyal hayat denilince bir piknik hayatı anlaşılır sevgili kardeşim. Bir de Tavşanlı TKİ'nin spor vesilesiyle spor ön planda genelde.
Evet.
Ama piknik ve spor ön planda olmakla birlikte bizim kendi kültürümüzün farklılığını ortaya koyma adına biz sosyal hayatı zenginleştirme konusunda bu tür kararlılığımızı ifade ettik.
Evet.
Sağ olsunlar, yani biz kararlılığımızı koyduk ortaya, irademizi koyduk ama tabii buna gönül veren insanlar olmasa biz yine yarı yolda kalırdık.
Elbette, elbette.
Bu çok önemliydi. İnşallah devam edecek.
İnşallah. Görüşmek dileğiyle Tavşanlı'ya selamlar olsun.
Hayırlı akşamlar efendim. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Tavşanlı Belediye Başkanı Mustafa Güler hattaydı. Görüş ve fikirlerini bizlerle paylaştı. Kısa bir reklam aramız var efendim. Sonra yeniden birlikteyiz.